AKP ve PKK'nın yerel seçimlerde alacakları her belediyenin sorumlusu CHP ve MHP yönetimleri olacaktır. Çünkü 6 aydır yaptığımız güç birliği çağrılarını reddedenler onlardır. Artık halkımızı seçeneksiz bırakmayacağız. AKP'nin, cemaatin ya da PKK'nın ya da PKK ve cemaate destek olacağı şimdiden belli olan bazı sol görünümlü adayların peşine değil, ihale adamlarına değil, dava adamlarına halkımızın oy vereceğini biliyoruz. İşçi Partisi olarak bugüne kadar ana muhalefet görevi yaptık. Milletin sorunlarını çözmekte büyük başarılara imza attık. İşçi Partisi mecliste olmadığı halde çok büyük işler yaptı. Vatandaşlarımıza sesleniyoruz. İşçi Partisi'ni büyütürsek çok daha büyük işler yapacaktır. İşçi Partisi büyütülürse Milli Güç Birliği kurulacak ve Türkiye'nin bütün sorunları çözülecektir. İşçi Partisi'nin Tekirdağ il ve ilçelerindeki belediye başkan ve belediye meclis üyeleri adayları 9 Şubat Pazar günü Tekirdağ'da düzenleyeceğimiz toplantıyla Tekirdağ kamuoyuna tanıtılacaktır.